Evet, herkese merhaba. Bugün sizlerle biyoinformatik ödevim hakkında bir küçük bilgilendirme videosu çekmek istedim. Bu ödev moleküler biyoloji ve bilgisayar mühendisliğinin harmanlandığı bir alan olan biyo, alan olan biyoinformatiğin bir tane proteinlerin ikincil yapılarını tahmin algoritması yaptığınız ödev. Ee, her şey bir kenara, şu anda ödevin bir diğer sorusuna geçeceğim. Fakat şuradaki T S V dosyasını T X T'ye çevirip burada bulunan bütün proteinlerin sekansları ve helix, strand ve turn yapılarının aralıkları belirtilmiş. Bunların geçiş olasılıklarını hesaplayıp bir Hidden Markov Model oluşturacağım. Dosya birazcık uzun. Birazcık fazla text var. Birazcık. Çok da değil diye düşünüyorum. Ve bu eee, yani atıyorum bunun yüzde onundaki geçiş olasılıklarıyla bir yüzde on sonrasındaki hemen hemen aynı mı? O da önemli. Yani birazını alıp buradan olasılık çıkarsak yeterli mi? Bunu da bilmek gerek. Çünkü birazcık uzun. Tekrar söyleyeyim. Göreceğiniz üzere. Bu ne abi? Bu, bu tek başına bütün olasılığı mahvedecek bir sekansa benziyor. Bu ne böyle ya? Neyse. Ee, buradan işte emisyon ve transition olasılıklarını çıkarıp Hidden Markov modelimizi oha oluşturacağız. Ee, bakalım kolay olacak gibi. Sonra aynı sorunun B şıkkında şıkları da var. Chou-Fasman metoduyla elde ettiğimiz değerleri bununkiyle kıyaslayacağız. Bir değişim var mı? Modelimiz şansımızı daha da arttırıyor mu? Ona bakacağız. C şıkkında da modelimizi eğer arttırıyorsa nasıl arttırdığını vesaire kıyaslayıp sonuçlarını konuşacağız. Düşürüyorsa da eksik yanlarımızı tahmin etmeye çalışacağız. Bir nevi ikincini, ikincide yaptığım şeyin sonucu discuss yapacağız. Kolay olacak diye tahmin ediyorum. beş dakikada bitiririm ben bu ödevi. Hepinize iyi eğitim öğretim yılları, ee, biyoinformatik veya işte bir ne denir? Moleküler biyoloji de olabilir. Bilgisayarla harmanladığınız ismi artık ne şekilde evrilirse bu alanları seçmenizi öneririm şiddetle. Güzel alanlar. İnternette ve kitaplarda asla kaynağını bulamayacağınız, hemen hemen hiç bulamayacağınız bir derya deniz. Yani kendiniz özgürsünüz, istediğinizi yapabilirsiniz. Güzel alanlar o yüzden. Hareket alanı sağlıyor size. Herkese iyi yıllar, iyi çalışmalar.